Azerbaycan'ın başkenti Bakü'den merhabalar. Bugün sizlerle beraber tarihte bir yolculuk yapacağız. bin dokuz yüzlü yılların başına gideceğiz. Azerbaycan, Rus, İngiliz ve Amerikan arşivlerinden elde ettiğimiz belgelerle beraber bin dokuz yüz on beş olaylarına ilişkin asılsız Ermeni iddialarını araştıracağız. Programımız başlıyor.
Anadolu asırlarca hoşgörü ve diyaloğun merkezi oldu. Burada farklılıklar zenginlik olarak ifade edildi. Bu topraklarda Mevlana'lar, Yunus Emre'ler, Hacı Bektaş-ı Veliler yetişti. Din, dil, ırk ayrımı yapılmadı bu güzel yurtta. Birlikte yaşamanın güzel örnekleri yaşandı ve değerlere saygı duyuldu hep bu topraklarda. Anadolu en görkemli ve kadim medeniyetlere de ev sahipliği yaptı. Osmanlı İmparatorluğu bu devletlerden biriydi. Ermenisi, Kürdü, Lazı, Alevisi, Sünnisi imparatorluk çatısı altında bir ve mutlu yaşadı. Kültür irfanla birleşti, düşünce, şiir ve şarkılar yoluyla bu topraklardan dünyaya ışık saçtı. Sadece kendini değil, asırlarca üç kıtayı aydınlattı. İmparatorluk çınarı kanatları altındaki her millete aradığı emniyeti, adalet ve refahı sağladı. Ancak bin dokuz yüzlü yılların başı Osmanlı İmparatorluğu için buhranlı günler olarak tarih sayfalarına kaydedildi. Yüzyıllarca üç kıtaya hükmetmiş koca imparatorluk dağılmanın eşiğine geldi. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla ülke adeta kaynayan bir kazan oldu. Osmanlı tam yedi cephede itilaf kuvvetleriyle savaşmak zorunda kaldı. Ülkede eli silah tutan herkes uzak sınır hatlarına gitti. Vatan toprağını savunmak için çarpıştılar, yaralandılar, şehit oldular.
İşte tam da o günlerde Anadolu topraklarına atılan nifak ittifakı zedeledi. İmparatorluk çatısı altında asırlarca birlikte ve refah içinde yaşadığımız azınlıklarla olan ilişkilerimiz bir anda değişti.
Anadolu dışında kurulan Hınçak ve Taşnak gibi örgütler halkı silahlı ayaklanmaya teşvik etti. Yıllarca milleti sadıkı olarak nitelenen Ermenilerden bazıları Osmanlı'yı arkadan vurdu. Yıllarca iç içe yaşadığımız Ermeniler gözü dönmüş bir şekilde birlikte yaşadığı komşularının evlerini yakıp yıktı, namuslarını kirletti. Kadınıyla, çocuğuyla, yaşlısıyla yüz binlerce masum Türk vahşice katledildi. Bir kez başlamıştı katliama, gözü dönmüş Ermeni çetelerin önü alınamadı. Van, Erzurum, Bayburt, Kars. Dört bir yandan harekete geçen Ermeniler sadece Anadolu'da yaptıkları katliamlarla yetinmediler. Azerbaycan'daki Şamahı, Salyan, Hacıgabul, Gence ve Guba şehirleri de adeta yerle bir edildi.
Ermeni zulmünün en derinden hissedildiği bölgelerden biri Guba oldu. Başkent Bakü'nün hemen yanı başında bulunan bu küçük şehirde büyük bir facia yaşandı. Köyler basıldı, evler yakıldı. Suçu sadece Türk olmak olan Azerbaycanlılara olmadık işkenceler yapıldı.
Bu yerdə mənim babamın evləri vardı, on iki otaq. Torpağa kimi hamısı yandırılmış, mal qarası məhv edilmişdir.
Ermeni çeteler sadece Guba'da on altı bin kişiyi kılıçtan geçirdi.
Şu anda önünde bulunduğumuz soykırım anıtı Guba'nın adeta bir sembolü olmuş. İşte gördüğünüz bu karanfillere burada senenin üç yüz altmış beş gününde de rastlamanız mümkün. Duvardaki şekillerse insanın tüylerini diken diken eden türden. bin dokuz yüz on sekiz yılında Ermeni çeteler tarafından öldürülen on binler ve şehitleri için ağlayan yüz binler anıtta böyle sembolize edilmiş.
min doqquz yüz on səkkizdə ermənilərin bura hücumu zamanı bu kənddə yüzə qədər ev olub, çoxlu insan yaşayıb və burada böyük qətliamlar törədiblər onlar. Ermənilər bu kənddə olan yüz evdən hamısını bir ev qalmamaq şərti ilə oda tutub yandırmış, insanları qətlə yetirmişlər.
Katliamın izlerini silmek için şehit edilen on binler toplu mezarlara gömüldü. Geçen zamanın bu utanç tablosunu unutturacağı düşünüldü. Ancak bu büyük acı yıllarca unutulmadı. Gizlenmeye çalışılan toplu mezarlar tek tek gün yüzüne çıkarılıyor.
Quba məzarlığı da ermənilərin Azərbaycan türklərinə qarşı törətdikləri o qətliamların ancaq bir hissəsi, bir parçasıdır.
Şu anda içinde bulunduğumuz toplu mezarın en büyük özelliklerinden biri de katliam sırasında ateşli silahların kullanılmamış olması. Burada yatan yüzlerce masum Azerbaycan Türk'ü burada gördüğünüz gibi delici ve kesici aletler kullanılarak vahşice öldürülmüş.
Arkeoloji kazıları sırasında insan iskeletleriyle doldurulmuş iki kuyu ve iki de kanal ortaya çıkarıldı. Bu kuyu ve kanallara yaklaşık dört yüz kişinin gömüldüğü tahmin ediliyor. Toplu mezardakilerin çoğu kadın, çocuk ve yaşlılar.
Şu anda içinde bulunduğumuz toplu mezarda cesetlerin gömüldüğü dört farklı kuyu bulundu. Ancak bunlardan sadece üçü açıldı. Nedeni ise diğer kuyunun yurt dışından gelecek uzmanlarla beraber açılmak istenmesi.
Anadolu ve Kafkasya'da yaşanan bu katliamlar karşısında Osmanlı hükümeti kayıtsız kalmadı. yirmi dört Nisan bin dokuz yüz on beş tarihinde Ermeni komiteleri kapatılarak yöneticilerinden iki bin üç yüz kırk beşi tutuklandı. Bölücü faaliyetlerde bulunan bu Ermeniler Ankara ve Çankırı'da hapishanelere yollandı. Ermenilerin sözde soykırım yıl dönümü olarak adlandırdıkları yirmi dört Nisan, işte bu iki bin üç yüz kırk beş komitecinin tutuklandığı ve hapishaneye gönderildiği tarih. Yani tehcirle hiçbir ilgisi yok. Ermeniler katliam yapmaya devam edince yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz on beşte yerleri değiştirildi.
Bu karar sadece Türklerin değil, Ermenilerin de can güvenliği için alınmıştı. Çünkü bölgede büyük katliamlara imza atan Ermeniler kayıp yakınlarının o önlenemez öfkesinden korunmuş oldu ve böylece olası bir facianın önüne geçildi.
Ancak Ermeniler bu durumu çarpıttı. Kendilerine karşı soykırım uygulandığını iddia etti. Konuyu uluslararası platforma taşımak için girişimlerde bulundular. Ermeniler sözde Ermeni soykırımının mahkeme kararıyla tescillenmesi için İngilizlerden istekte bulundu. O günlerde İstanbul işgal altındaydı. bin dokuz yüz on dokuz yılında İngiliz Kraliyet Savcılığı'nın talebiyle dava açıldı. Mahkeme İstanbul'da kuruldu. Delil toplama, tanıkları dinleme ve dava süreci başladı.
Britaniya Kralı Prokurorunun yazışmaları göstərir ki, deməli Britaniya heç bir dəlil əldə edə bilməyibdi və bu e, deməli istintaq, soruşturma dalana dirənibdi.
T R T'nin ulaştığı bir arşiv belgesi, Ermenilerin bin dokuz yüz on beş olaylarına ilişkin iddialarının asılsız olduğunu gösteriyor. Mahkeme tanık ve delil yetersizliğinden dolayı takipsizlik kararı veriyor.
Toplu şəkildə insanlar qətl edilsin. Nə bunun bir məzarıstanı yox bulunmadı, nə bunun bir e, tanığı da bulunmadı. Deməli, beləliklə artıq etiraf olunur ki, bu məsələ dalana dirənib, İngiltərə çox çıxılmaz vəziyyətdə qalır.
Soruşturmanın belki de en ilginç tarafı Osmanlı'nın İstanbul'da gerçekleşen mahkemeye müdahale etmemesi oldu. Ermenilerin isteği üzerine açılan davada kararı İngiliz bir hakim verdi.
İstanbul artıq e, deməli Birləşmiş Qüvvələrin işğalı altındaydı. Yəni ki, orada devlət heç bir bəlgəni gizlətmək iqtidarında deyildi.
İngiliz mahkemesi Ermeni iddialarını delil yetersizliğinden dolayı takipsizlik kararıyla sonuçlandırdı.
bin dokuz yüz on beş olaylarına ilişkin asılsız Ermeni iddialarını çürüten bir belgeye de e, Amerikan arşivlerinden ulaştık. Belgeyi bin dokuz yüz on dokuz ile bin dokuz yüz yirmi yedi tarihleri arasında Anadolu topraklarında görev yapan Amerikalı komutan Bristol hazırladı. Parlamentoya sunulmak için hazırlanan raporun içeriğinde ise Ermeni iddialarının gerçeği yansıtmadığı yazıyor.
Arşiv belgeleri bin dokuz yüz on beş olaylarına ilişkin Ermeni iddialarını çürütüyor.
Belgeyi Amerikan Kongresi arşivlerinde araştırma yapan Azerbaycanlı tarihçi yazar Hagani İsmailov ortaya çıkardı. İsmailov, bin dokuz yüz on dokuz ile bin dokuz yüz yirmi yedi tarihleri arasında Anadolu'da görev yapan ve Yüksek Komiser unvanıyla Amerika'nın Türkiye Büyükelçisi olan Mark Lambert Bristol'ün raporlarına ulaştı. Amerikalı komutan raporunda Ermeni iddialarının gerçeği yansıtmadığını yazıyor.
Parlamentoda gündeme getirdiğiniz soykırım iddiaları gerçeği yansıtmıyor. Elimizdeki veriler Ermeni iddialarını desteklemiyor. Yaptığım araştırma sonucunda böyle bir katliamın gerçekleşmediğini gördüm.
Elə bir zamanıdır ki, ermənilər Amerika parlamentini, Amerika prezidentini Wilsonu boğaza yığmışdılar. Nə qədər orada keşişlər, nə qədər qubernatorlar hamısı imzalamışdı ki, bəs Ermə, həmiş Ermə, Qərbi Ermənistan yaradılsın. Həm də ki, ümumiyyətlə erməni iddialarına görə Türkiyə cəzalandırılsın. Hətta müttəfiq qüvvələrdən qoşun istəyirlər ki, gətirin siz Şərqi Anadoluya, bizim istədiyimiz yerlərə, oranı işğal edin, bizə verin.
Bristol bu raporu bin dokuz yüz on beş olaylarına ilişkin asılsız Ermeni iddialarının parlamento gündemine gelmesi üzerine kaleme almış. Doğu Anadolu cephesinde savaşan Rus askerlerinin günlükleri de Amerikalı komutanın raporunu destekliyor.
Ilıca katliamından sonra yollarda cenazeler yürekleri parçalıyordu. Cami avlusuna iki arşın boyunda Müslüman cenazeleri yığılmıştı. Onların arasında çocuk, kadın ve ihtiyarlar da vardı. Kadınlara ise tecavüz edilmişti.
Yarbay Tviyorda Hlebov'un günlüklerinde yazan bu ifadeler insanın tüylerini diken diken ediyor.
O günlerde Doğu Anadolu Ruslar tarafından işgal altındaydı. Ermeni çeteleri de Ruslardan destek alarak Türk köylerini bastı, evleri yaktı, binlerce, yüz binlerce Türk'ü vahşice katletti.
Ermenilerin Doğu Anadolu'da yaptıkları katliamlar o kadar büyüktü ki onlarla beraber Türklere karşı savaşan Rus askerleri dahi Ermenileri katil olarak adlandırdı. bin dokuz yüz on beş olaylarına ilişkin asılsız Ermeni iddialarını çürüten en büyük kanıtlardan biri de Rus askerlerin resmi yazışmaları ve anıları. T R T ekibi olarak bu belge ve anılardan bazılarına ulaştık. Belgelere göre Ermeni çetelerinin hayali Büyük Ermenistan'ı kurmaktı. Bu kapsamda bölgede yaşayan Türklere karşı tam manasıyla bir katliam yapılmaya başlandı. Kadın, çocuk, genç, yaşlı ayırt edilmeden katledildi. Ermeni çete liderlerinin gözü öylesine dönmüştü ki söz konusu ganimet olunca beraber savaştıkları Rus askerlerine dahi hedef aldılar. Yüzlerce Rus askeri öldürüldü. Bunun üzerine Van'da Ruslar tarafından askeri bir mahkeme açıldı ve Ermeniler yargılandı.
Rus ordusunun Van bölge sorumlusu Nikolayev, Ermenilerin tecavüzkar tutumundan ve başına buyruk hareket etmesinden rahatsız oldu. Rus Kafkasya Orduları Komutanı'na iletilmek üzere bir rapor hazırladı. Nikolayev bu raporu bin dokuz yüz on beş yılının bir Temmuz tarihinde kaleme aldı.
Ermeni çeteleri hiçbir emre itaat etmiyor. Van'da birçok köy talan edildi. Bunu engellemek isteyen Rus askerleri de hedef alındı. Bunun üzerine askeri bir mahkeme kurmak zorunda kaldık ve Ermenilerin zulmünü önlemek, onları kontrol altına almak için birliklerin oluşturulmasına karar verdik.
Bu mektuba cevap dokuz gün sonra dokuz Temmuz'da geldi. General Bolotnikov, Van bölge sorumlusu Nikolayev'e yeni Ermeni çetelerinin kurulmasının önlenmesine dair emir verdi. Erzurum'da da benzer olaylar yaşandı. Rus ordusu Erzurum bölge sorumlusu General Ordinişidze de Ermenilerin yaptığı mezalimden rahatsız oldu. Bölgedeki en son durumu ve yaşananları anlatmak için Kafkas Orduları Komutanı'na iki mektup yazdı. Mektuplardan ilki bin dokuz yüz on sekiz yılının on Ocak günü kaleme alındı, diğeri ise dokuz Şubat'ta yazıldı. İçerik ise yine aynı, Ermeni mezalimi.
Ermeni çete reisi Sivaslı Murat ve arkadaşları bin dokuz yüz on sekiz yılının Ocak ayında Erzincan'da sebepsiz yere Müslümanları katletti. Bu katliam esnasında Rus ordusunun nüfusu ve imkanları kullanıldı. Rus askerlerinin üniformalarını giyen Ermeniler Türk köylerini yakıp yıktı. Kelersen, Fol, Kızılağaç, Şarkpazar ve Akkilise'de katliamlar gerçekleştirildi.
Türkistan Avcı Alayı'ndan Yüzbaşı Vekili Kazimir'in raporunda yazılanlarda tüyleri diken diken eden türden.
Ermeniler çalışmaya götürmek bahanesiyle Müslümanları Sarıkamış'a topladı. Ancak şehirden ayrıldıktan sadece iki kilometre sonra onları toplu bir şekilde katlettiler. Bir gece içerisinde sekiz yüz Türk'ün doğrandığını bizzat Ermenilerden işittim.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Wilson, General James Harbord başkanlığındaki heyeti Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Yakın Doğu'da yaşananları, özellikle de Osmanlı-Ermeni ilişkilerini incelemesi için görevlendirdi. Harbord ve ekibi Anadolu'yu karış karış gezdi. bin dokuz yüz on beş olaylarına şahit olmuş insanlarla konuştu. Amacı Ermenilerin toplu olarak gömüldüğü mezarları bulmaktı, ancak aradığını bulamadı.
Kazım Qarabəkir Paşa e, bütün Anadolunu gəzdirdi ermənilərə və orada e, məhv olmuş türklərin məzarlarını göstərdi və dedi ki, siz burada bir dənə ermənilər gəlsin, bir dənə ermənilərin toplu məzarını göstərsinlər. Və sonradan Harvard açıqlama verir ki, Böyük Ermənistanda erməni görmədim.
Amerikalı komutan Başkan Wilson'a sunmak için hazırladığı raporda bin dokuz yüz on beş olaylarına ilişkin Ermeni iddialarının gerçeği yansıtmadığını yazdı. Raporda Türklerle beraber yaşayan Ermenilerin İtilaf devletlerinden cesaret alarak açıkça hücuma geçtiklerinin tespit edildiği kaydediliyor. Heyet, Türklerin Ermenilere karşı soykırım hazırlığı yaptığına dair en ufak bir kanıta da rastlanmadığını belirtiyor. Rapora göre Ermenilerin bir bölümü evlerine geri döndü ve mülklerine yeniden sahip oldu. Hatta bazı Ermeniler geçmiş zamana yönelik Türklerden kira talep etti ve almaya başladı. Rapordaki önemli bir bilgi de İngilizlerin Ermenilerin Müslümanlara karşı tecavüzkar tutumunu desteklediği ve dahası onları bu konuda kışkırttı. İşte bunlara benzer daha birçok belge Rusya, Amerika, İngiltere, Fransa, Azerbaycan ve tabii ki Türkiye ve Ermenistan arşivinde bulunuyor. Her yirmi dört Nisan günü bin dokuz yüz on beş olaylarına ilişkin asılsız Ermeni iddialarını gündeme getiren, konuyu parlamentolarına taşıyan siyasetçiler artık sözü tarihçilere bırakmalı. Türkiye'nin talebi ve isteği bu yönde.